Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani dün bu yayında, bakın dün aynı konuyu bu yayında konuştuktan sonra e, T O B Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun tweet'i geldi, açıklaması geldi. Hep birlikte gördük. Aynı bu yayında söylediklerimizle aynı şeyi söylemiş e, Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu. Ben de Sayın Hisarcıklıoğlu'nun söylediklerine harfi harfiyen katılıyorum. Harfi harfiyen katılıyorum. Şimdi bakın Özlem Hanım, vergi geliri üretimle artar, arzla artar, ihracatla artar, istihdamla artar. Siz çiftçiyi toprağa küstürürseniz artmaz. Arzı önemsemezseniz artmaz, istihdamı önemsemezseniz artmaz. Tekrar söylüyorum, vergi geliri üretimle, ihracatla, arzla, istihdamla artar. Yani üretenin, üreticinin yakasına yapışarak, kapısının önüne, sanayisinin önüne vergi memuru koyarak, efendim e, her yeni bir e, uygulamada izaha davet ederek vergi geliri artmaz, aksine azalır. Azalır. Yani Sayın Hisarcıklıoğlu'nun söylediği noktası noktasına çok doğrudur yani. E biz dün aynı şeyi yayında söyledik zaten. Şimdi böyle bir e, uygulama, aslında böyle bir vergi denetimi ya da Sayın Bakan'ın bunu söylüyor olması vergi denetiminde aslında seksenli yıllara gittiğimizi gösteriyor. Özlem Hanım, ben e, şunu sormak istiyorum bizi izleyenlere de. E, mutlaka izleyenler içerisinde hem meslek mensupları vardır, hem e, iş adamları, işverenler vardır, işletme sahipleri vardır. Bakın bugün, bugün Türkiye'de bir şirket kurduğunuzda siz zaten elektronik defter kullanıyorsunuz, e-defter. Faturalar elektronik, beyannameler elektronik. Ee, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın elinde birçok veri seti var. Yani bir tuşla aslında o işletmenin birçok bilgisine ulaşabiliyor. Şimdi hal böyleyken, her şey elektronik ortamdayken, yani tekrar söylüyorum, üretenin yakasına yapışarak, üretenin, üreticinin yakasına yapışarak, e, her gün yeni bir izahat isteyerek, kapısının önüne vergi memuru koyarak böyle bir uygulamayla vergi gelirini arttıramazsınız siz. Kayıt dışılığı da önleyemezsiniz. Eğer önlemek istiyorsanız bakın tekrar söylüyorum. Buyurun Sayın e, Mehmet Şimşek'e ben bir yurttaş olarak söylüyorum. Buradan kaç kez söyledim. Ankara'nın göbeğinde döviz bürolarına gidelim. Birlikte gidelim. Bir döviz bürosuna gidelim. E, normalde döviz alalım, bir de döviz satalım. Bize basit bir kağıt veriyorlar. Kurun kaç lira olduğu, ne kadar bozdurdunuz. Yani burada herhangi bir bilgi belge yok. E, döviz alım, döviz satım belgesi yok. Biz döviz alırken B S M V ödenirken B S M V yok. E buyurun bunları, bunları ben tekrar söylüyorum ya, buyurun beraber gidelim. Beraber gidelim. Bir elli dolar alalım satalım, bir yüz dolar alalım satalım bakalım.
E şimdi kapalı çarşıda neler olduğunu e, birçok gazeteci yazmadı mı Özlem Hanım? Siz sevgili Timur Soykan'la Murat Ağırel'le e, kendi YouTube kanalınızda e, programlar yaptınız. Bu programları izledim ben. O programlarda sevgili Murat Ağırel'de, sevgili Timur Soykan'da kapalı çarşıda bu işlerin nasıl döndüğünü yazmadılar mı?
Hem yazdılar hem anlattılar.
E şimdi hal böyleyken si
Siz yıllarınızı verdiniz, anlatıyorsunuz. Hani eşofmanlı hoca vardı, hatırlayın, onun gibi. Yani biz bunları gözlük ile anlattık. Turbudan, şalgamıyla, kaleminen, cep telefonuyla, kağıtla, kupayla anlattık falan diyordu ya, tam o vaziyet.
kupayla kup
Yani hepsini her şeyle anlattık, anlattık, anlattık ve sayın ekonomi yönetimimizin ve iktidarımızın ve büyüklerimizin bulduğu formül O S B'lerin kapısına e, vergi denetçilerini dikmek oldu. Yanlış mı anladılar acaba?
E tabi, hayır, çok doğru anladınız. Yani biz bu kadar teknoloji iyileşmiş.
Hayır, onlar mı yanlış anladı acaba?
Hayır, hayır, ona, hayır doğru. O S B'lerin Sayın Bakan çok açık söyledi. Diyor ki ben şehir giriş çıkışlarına, O S B'lerin çıkışlarına, hallerin çıkışlarına diyor vergi memuru koyacağım diyor.
Evet, öyle dedi.
Çok net bu ifade. Ama bu kadar Gelir İdaresi Başkanlığı bu kadar teknolojik olarak iyi imkanlara sahipken, bu anlamda birçok şey elektronikken gerçekten bu vergi denetimin de bizi seksenli yıllara götürür. Tekrar söylüyorum, Sayın e, T O B Başkanı'nın söylediği harf harfiyen doğrudur. Ben de katılıyorum. Yani bu dönem, bu dönemde üretenin, üreticinin yesiz yakasına yapışarak ve biz buradan şunu da söyledik Özlem Hanım bu yayında. E, Nisan ayında bir sürü meslek mensubu, bir sürü işveren, işletme sahibi, iş adamı, iş insanı kurumlar vergisini yetiştirmekle uğraşırken, kurumlar vergisi beyannamesiyle uğraşırken, efendim enflasyon düzeltmesiyle ilgili ya da başka konularla ilgili izahat, bilgi belge isteme. Ya bunun zamanı Nisan ayı mıdır? Yani bu kadar işin gücün arasında insanlar bir de o tarafa yetişmeye çalıştılar. Maalesef bu denetimde seksenli yıllara dönmek demektir. Bu kadar teknolojik imkanlar varken ve tekrar söylüyorum. E, Sayın Bakan'a şu soruyu sormak istiyorum, Sayın Mehmet Şimşek'e. E, yıllardır e, kripto paraları vergilendireceğiz diyordunuz. Bir, bir adım yok. Ne oldu? Mesela o alan çok tehlikeli bir alan. Bunun dışında gayrimenkul sektörünü hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz ki gayrimenkul sektöründe ciddi kayıplar var. Yani örneğin beş milyon olan bir şey e, belediyede rayici bir milyon olduğu için hem tapu harcında hem veraset intikal vergisinde daha sonra hem emlak vergisinde hem değer artış kazancında ve kira gelirlerinde birçok şeye etki eden bir durum bu mesela. Ve oradan özellikle kayıt dışı paraların gayrimenkul sektörü aracılığıyla kısmen e, bu bölümde e, buralara kayıt altına alındığını, e, kayıtlı hale getirildiğini biliyoruz. Şimdi böyle alanlar varken ve bunlar bütün kamuoyu tarafından bilinirken, yani O S B'lerin önüne vergi memuru koymak, hallerin önüne vergi memuru koymak, efendim şehir giriş çıkışlarına vergi memuru koymak, vergi denetiminde yani çağdaşlık seviyesi değildir bu. Bu vergi denetiminde geriye gitmektir.
Doğru.
Tekrar söylüyorum, bir ülkede vergi geliri Arzla, ihracatla, üretimle, istihdamla artar Özlem Hanım.
Doğru.
Bence Sayın Şimşek hemen bu dayıyı bence incelemeye alsın. Acaba bu e, dairelerin hepsinin vergisi verilmiş mi diye, yani hani e, söyleyen e, amcaya e, inceleme yapsın. E, çünkü e, kira geliri pasif nitelikli bir gelir. E, bu anlamda maalesef Türkiye'deki kayıt dışılığın en önemli bölümü, ha şunu da söyleyelim, bu anlamda kayıt dışılığın önemli bir bölümü birkaç yıl öncesine kadar kira gelirlerindeydi de son dönemdeki çalışmalarla bu biraz daha azaltıldı. Ama her emeklinin böyle bir hayatı var mı? Tabii ki olmadığını biliyoruz Özlem Hanım. Yani Türkiye'de emekli vatandaşlarımızın önemli bir bölümü on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayla geçinmeye çalışıyor. Ve ilk dört ayda, yani alım gücü açısından baktığımızda on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın alım gücü bin dokuz yüz otuz üç lira kayba uğradı, on iki bin küsür liraya kadar düştü. Çünkü yüzde on üç virgül otuz altılık erime yaşandı ilk dört ayda. E şimdi emeklinin önemli bir bölümü böyleyken, yani e, o amcamızın herkesi, her emekliyi kendi gibi görmesi gerçekten e, izaha muhtaç. Şu açıdan da e, değerlendirmek lazım. Aslında emekli vatandaşlarımızın bu anlamda özellikle e, bu kök maaş uygulaması da çok ciddi bir sorun Özlem Hanım. Yani iki üç kez zam alıyorsunuz ama hala en düşük emekli aylığındasınız. Çünkü orada bir müdahale geliyor. Müdahaleyle ancak emekli, en düşük emekli maaşı artıyor ama sizin kök maaşınız daha geride kalıyor. E şimdi on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayla geçinmeye çalışan emeklileri konuşuyoruz ve önemli bir bölümü, emekli olan yurttaşların önemli bir bölümü bu tutarı alıyor. E dönüp baktığınızda biz burada mesela Sözcü T V yayınında, Para Politika'da şunları gördük. Şu haberleri çoğu kez görüyoruz. Yani emekli vatandaş ne kuyruğunda? Ve maalesef emekli vatandaşların önemli bir bölümü banka promosyonu kuyruğunda. Ne için? Acaba daha birkaç bin lira hangi bankadan promosyon alabilirim e, kuyruğunda. Emekli vatandaşlar market market dolaşarak daha e, uygun indirimli e, marketi arama derdinde. Daha uygun eti, sütü nereden alırım derdinde. Şimdi böyle bir emekliyi, böyle bir e, yani daha doğrusu emeklilerin bu önemli bir bölümünü yok sayamayız tabii ki. O yüzden hep söylüyoruz, yani bu ülkede e, yirmi üç yılda, yani son yirmi üç yılda ortalama dolar kuruyla üç trilyon elli yedi milyar altı yüz on üç milyon dolar vergi toplanmış Özlem Hanım. Bakın son yirmi üç yılda, yani iki bin yirmi dört sonuna kadar son yirmi üç yılda ortalama dolar kuruyla üç trilyon elli yedi milyar altı yüz on üç milyon dolar vergi toplanmış. Yani bizim bu kadar verginin toplandığı bir coğrafyada gerçekten bugün bu yokluğu ya da yoksulluğu konuşmuyor olmamız gerekirdi. Eğer e, bu anlamda gelir dağılımı adaleti olsaydı, adil paylaşım, adil e, bölüşüm, hakça paylaşım olsaydı bunları konuşmuyor olurduk. İşte o yüzden aslında e, belki on dairesi olmayabilirdi ama emekli yurttaş bu gelir dağılımı adaleti sağlanmış olsaydı emekli yurttaşlarımızın o önemli bir bölümü bugün on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya muhtaç olmayabilirdi. Daha yüksek bir geliri elde edebilirdi.
O yüzden önemsiyoruz biz. Yani verginin toplanması tarafı e, adaletsiz ama gelirin dağılma tarafı da adaletsiz. Yani vergi toplanırken adaletsiz, gelir dağıtılırken adaletsiz. O açıdan bu çarpan etkisi yaratıyor. Şimdi emekli yurttaşların hali ortada. Şimdi birçok emekli yurttaş gerçekten özellikle bu e, her yeni yılda banka promosyonu, bunu birçok etrafımızda da görüyoruz Özlem Hanım. Yani o bankadaki promosyonu kapatayım, işte zamanında on bin lira vermişler. Bu bankaya geçeyim on beş bin veriyorlar. Haklı olarak, yani haklı olarak kendilerine bir gelir yaratma derdindeler. Mesela ben bir de şunu çok garipsiyorum. Bilmiyorum sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Yani çalışan emekli diye bir kalıp var bizde. Çalışan emekli. Bunu şunun için söylemiyorum. Maalesef erken yaşta emekli olanlar için söylemiyorum ama e, haberlerde de gördük. Birçok haberde de izliyoruz. E, elli beş altmış yaşında vatandaş otuz yıl prim ödemiş, çalışmış, emekli olmuş ama maalesef o gelirle geçinmesi çok mümkün değil. Başka bir işte daha çalışıyor. Yani çalışan emekli diye bir tabirimiz var bizim aslında. O açıdan emekli vatandaşların e, bu anlamda ben yine yeri gelmişken söyleyeyim, yüzde on üç virgül otuz altılık erimeyi dikkate aldığımızda, alım gücündeki düşüşü dikkate aldığımızda e, yılın ikinci altı ayından özellikle emek en düşük emekli aylığının, asgari ücretin ve dar gelirlerinin bu anlamdaki ücretlerinin arttırılması aslında bana sorarsanız zaruri hale gelmiştir.
Şimdi e, bu arada e, sizin hazırladığınız iki grafik vardı. Sadece emekli aylıkları değil, asgari ücretteki erimeyle ilgili de iki grafik göndermiştiniz. Onları bir görebilir miyim lütfen? E, Vol'de bir görelim bakalım. E, onları bir görelim.
Öz, öz, Özlem Hanım birin, birinci buyurun, pardon buyurun lütfen.
Evet, brüt yüz... Ha, bu... Evet, şunları bir izleyicilerime büyük ekranda göstermek istiyorum. Sonra size dönüp açıklama yapmanızı rica edeceğim. Brüt yüz bin T L maaşlı çalışanın aylar itibariyle eline geçen net tutar vergi nedeniyle kayıp. Bunu daha önce de anlatmıştınız aslında. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında, Mayıs aylarında e, ki kazançlar ve buradan neden sıfır vergi aldığımızla ilgili bunu soracağım. Bir de asgari ücrette asgari ücretteki kaybı gösteren bir grafiğiniz vardı. Onu da rica ediyorum rejiden. Gene onu da burada büyük ekranda görelim. Evet, açlık sınırı asgari ücret karşılaştırması. Bunu da düzenli olarak yapıyoruz. Aslına bakarsanız TÜİK'in açlık sınırı verileri bunlar. DİSK'in ya da Türk İş'in değil, bizzat Türk TÜİK'in verdiği açlık sınırı verileri. Burada da şu sorunun yanıtını arıyoruz. Asgari ücreti enflasyona ekonomi yönetimimiz ezdirmiş mi, ezdirmemiş mi? Buyurun, sizi dinliyorum Ozan Hocam, ilk grafikten başlayarak.
Evet, biraz önceki tablo aslında çok e, vahim bir tablo Özlem Hanım. Şu açıdan, yani bugün siz e, e, kamuda ya da özel sektörde yüz bin lira brüt ücretle başladıysanız, tabii kamuda biraz vergilendirme iki bin sekiz öncesi sonrası diye değişiyor ama biz bunu e, ortalama aldığımızda yüz bin lira brüt ücret, bakın yüz bin lira brüt ücretle işe başladığınızda iki bin yirmi beş yılında sizin vergi dilimlerinizden kaynaklı kaybınız beşinci ayın sonunda, yani Mayıs ayı itibariyle toplamda yirmi bin lira. Yani yirmi bin lira vergi dilimi değiştiğinden dolayı yüzde on beşle başlayıp bir sonraki ay yüzde yirmiye, beşinci ayda da yüzde yirmi yedilik dilime girdiğiniz için tamı tamına yirmi bin lira kaybınız var ilk beş ayda. Bakın şöyle söyleyeyim, yüz bin lira brüt ücret alan vatandaşın iki bin yirmi beş Ocak ayında eline net geçen S G K primleri ve gelir vergisi düşüldükten sonra, damga vergisi kesildikten sonra eline net geçen yetmiş beş bin lira. Bu ikinci ayda yetmiş dört bin dört yüz liraya düşüyor. E, vergi diliminden kaynaklı. İkinci ayda altı yüz liralık bir kayıp var. Üçüncü ayda yetmiş bin yedi yüz elli dört liraya düşüyor. Dördüncü ayda yetmiş bin liraya düşüyor ve içinde bulunduğumuz ayda bir üst vergi dilimine daha geçtiği için altmış dört bin sekiz yüz dört liraya düşüyor. Bakın tekrar söylüyorum, yani yüz bin lira brüt ücret aldığınızda vergi dilimlerinden kaynaklı olarak e, ilk beş aydaki kaybınız yirmi bin lira. Şimdi bu vergi dilimleri enflasyon oranında, yani bizim bu yeniden değerleme oranına tabi endeksli bir durum bunların artışı. Yeniden değerleme oranında mesela iki bin yılından bugüne kuruşu kuruşuna arttırılsaydı, kuruşu, bu çok eski bir mevzuat, maalesef yanlış kurgulanmış bir mevzuat. Ve bundan dolayı bakın kaybı net ifade edelim. iki bin yılından bugüne kadar yeniden değerleme oranında kuruşu kuruşuna bu vergi dilimleri arttırılsaydı, yüzde beşlik küsuratlar dikkate alınmaz gibi bir hüküm konmasaydı, bugün ilk dilim dört yüz on beş bin üç yüz kırk lira olacaktı. Yani yüz elli sekiz bin lira olan gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi dört yüz on beş bin üç yüz kırk lira olacaktı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu işte bu tabloda görünüyor. Bu ne demek? Bu şu demek. İlk beş ayda yetmiş beş bin lira net gelirle başlayıp yüz bin lira brüt ücreti olan vatandaşın hala yetmiş beş bin lira alıyor olması demekti. Eğer böyle güncellenseydi. Ama şimdiki tablo ne? yetmiş beş bin lirayla başlayıp altmış dört bin liraya kadar düşen ve vergi dilimlerinden kaynaklı sadece ilk beş ayda toplam yirmi bin lira kaybeden milyonlarca bordroludan bahsediyoruz.
Yani aslında daha çok çalışıyorlar, daha çok kazanıyorlar.
Yani bu vergi dilimlerinin maalesef Özlem Hanım, özellikle enflasyonun yani bu anlamda enflasyondan mağdur olan en temel gruplar sabit gelirliler maalesef. İşte biraz önceki haberde olduğu gibi. E, sabit gelirler şöyle, gelirlere e, bu anlamda hem biraz önce biz e, örneğini vermiştik, hem vergi dilimlerinden kaynaklı eriyor hem de yetmiyor enflasyondan kaynaklı alım gücünde bir erime yaşıyor. Yani vergi tarifesi bir taraftan, enflasyon bir taraftan. O yüzden bu enflasyonun en büyük mağdurları bu anlamda sabit gelirler, dar gelirler.
Bu gelir dağılımını da ciddi şekilde bozmaya devam ediyor. Yani biraz önceki nokta çok önemli. Hep söylediğim yerdeyim ben. Bu anlamda bütçe imkanlarının bu yönde seferber edilmesi. Yani ikinci altı ayda özellikle dar gelirlinin en düşük emekli aylığının, asgari ücretin arttırılması yönünde bütçe imkanlarının seferber edilmesi zaruri hale gelmiştir. Çünkü bu enflasyon karşısında yılın sonunu getirmeleri bu anlamda çok da mümkün değil. Bunu belirtmiş olalım. Diğer açıdan enflasyonla mücadele kısmında da şunu söylemekte yarar var. Yani sadece para politikası üzerinden enflasyonla mücadelenin yürümesi mümkün değil. Yani bunun maliye politikası ayağının, bunun gelir ve gider ayağının da mutlak suretle hayata geçirilmesi e, önemliydi. Ama gördüğümüz kadarıyla özellikle para politikası üzerinden sadece yürütülen bir mücadele görüyoruz. O açıdan maliye politikası tarafında da maalesef e, Hazine ve Maliye Bakanlığı e, yetkilileri, bürokratları devamlı bu vergi denetimleri, vergi incelemeleriyle e, e, yani ön plana, bunları ön plana çıkarıyorlar. Ama bunlarla da mümkün değil. Yani bu açıdan kalıcı yapısal reformların hayata geçirilmesi şart maliye politikası tarafından. Onu söylemek gerekir. Ee, bir de şu grafiği söylemek isterim. Yani e, biraz önce Sayın Devrim Akyıl'ın söylediğine de
Aslı hemen verecektir. Enflasyon asgari ücret ilişkisi Aslı'cığım, onu istiyor Doktor Ozan Bingöl. Sabah göstermiştik.
As, asgari evet evet asgari ücret açlık sınırı.
TÜİK'in verisi bu. TÜİK'in verisi, yani TÜİK'in verisinde bile nasıl bir makas var?
Türk hayır, hayır Türk İş'in Türk İş'in açlık verisi Özlem Hanım.
Ah, pardon.
Türk İş'in açlık sınırı verisiyle asgari ücret karşılaştırması. Bakın burada sarı, kırmızı olan çizgi kırmızı olan çizgi aslında açlık sınırı. Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı, diğeri de devletin belirlediği asgari ücret. iki bin yirmi iki Ocak'tan aldığımızda aslında gördüğümüz şu, bu grafik bize şunu gösteriyor. iki bin yirmi dördün ilk ayları dışında neredeyse tamamında açlık sınırı asgari ücretin altında kalmış. Bu, bu mesela bu çok önemli bir e, grafik bu açıdan. iki bin yirmi dördün birkaç ayı haricinde açlık sınırının altında kalan bir asgari ücretten bahsediyoruz. Bunu enflasyonla birlikte değerlendirdiğimizde bütçe imkanlarının yılın ikinci yarısında özellikle asgari ücrete, en düşük emekli aylığına, dar gelirlerdeki bu refah artışı açısından değerlendirilmesi, o yönde kullanılması zaruri hale gelmiştir diyelim. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Biraz önce e, Sayın İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bir tweet var. Onu da paylaşmak istiyorum. Çok önemli. İstanbul'da e, çok ciddi bir operasyon e, açıkladı Sayın Ali Yerlikaya. on beş ton bonzai yapılacak ham madde ele geçirildiğini duyurdu. E buradan bu emniyet personelini de tebrik edelim. Çok büyük bir rakam bu. E, en azından gençlerimizi, gençlerimizi iki şeyden korumak zorundayız. Bir, bahis, kumar oyunlarından, iki, uyuşturucudan korumak zorundayız Özlem Hanım. Emeği geçen herkesi de orada tebrik etmiş olalım. E, çok teşekkür ederim.
Ben